Merhabalar, bugün sizinle bir video hazırladık. İsrafil'in elinde kurt var. Kurdu göster oğlum. Bu bizim elma kurdumuz. Tırtıl da diyebiliriz. Tırtılımız çok acıkmış. Meyveleri yemek istiyormuş. Meyvelerin içinden delik açıp geçecekmiş. Bu hangi meyve İsrafil? Portakal.
Portakal.
Evet, kurt önce portakalı yedi. Evet, kaldır bakalım. Şimdi alttan geçsin, çileği yesin. Ama aynı yerden geçirirsen olmaz ki. Olur mu? Bak geri çıktı. Evet, tırtıl çok acıkmış. Bak çileğin içinden geçti. Bu hangi meyve? Bu çilek. Bu hangi meyve İsrafil? Kara erik. Kara erik. Evet bak şimdi sırada armut var. Armudun içinden geçecek tırtıl. Sırayla gitmen lazım. Tekrar portakala mı döndü kurt? Portakalı mı yiyor? Çok acıkmış İsrafil bu. 5 tane meyve ona ancak yeter. Tekrardan başladık. Tırtılımız, ipimiz karışmıştı bayağı. Tırtılımız önce neyin içinden geçti İsrafil? İpi gevşet oğlum. İpi gevşet. Portakalın içinden geçti. Bu çilek. Bu ne İsrafil?
Çilek.
Evet, çileğin içinden geçti. Bak arkadan geçirmen lazım oğlum. Kaldır bunu, alttan geçir. Yoksa geçmez. Bir alttan bir üstten. Hayır. Alt ne demek? Alt ne demek? Bak alt ne demek?
At.
Aşağıdan demek. Arkadan. Bak bu kara erik. Ama arkadan geçirmezsen olmaz ki. Bu bir kara erik. Geçir. Aferin oğluma. Tırtıl çok acıkmış. Çok. Hepsini yemek istiyor. Aferin oğlum. Şimdi armutu yesin. Bu ne? Hangi meyve?
Armut, armut,
Aa, evet. Armut.
armut.
Bu hangi meyve oğlum?
Bu elma.
Evet, bu elma. Evet, bakalım bitti mi? Bitti. Her meyveyi yedi. Şimdi meyveleri sayalım. Bakalım tırtıl hangi meyveleri yemiş? Bu hangi meyve?
Elma.
Elma. Bu hangi meyve?
Elma.
Bu? Bu elma.
Elma.
Bu armut.
Bu armut.
Bu kara erik.
Bu
Bu çilek.
çilek.
Bu portakal.
Bu
Hadi baştan sen say bakalım. Sen say baştan.
elma.
Elma,
Armut.
armut, kara erik.
Elma. Armut.
Evet.
Kalelik.
Kara erik, çilek, Bu portakal oğlum.
Tekte.
Turuncu portakal.
Nasıl? Elma.
Evet.
Armut.
Evet.
Tahta.
Kara erik. Bilemedikçe başa dönüyor.
Elma.
Hepsini bilmek istiyor.
Armut.
Kara erik.
Kredi. Elma. Armut. Kredi. Tekçi.
Evet.
Yumurtayı.
Bu portakal oğlum.
Portakal.
Portakal. Peki ne bu portakal değilse ne o?
Portakal.
Evet. Aferin oğluma. Tırtılı göster bakalım.
Cücüle.
Evet, tırtılı çıkarıp baştan hepsini tekrar geçirebilirsin. Gördüğünüz gibi keyifli bir oyun hazırladık. Tırtılımız acıkmış ve meyveleri yemek istiyor. Siz de hazırlayabilirsiniz. Eğlenceli vakit geçirmeniz için, el göz koordinasyonu ve hayal gücünün gelişmesi için iyi günler dileriz.
Ege.